Beyaz gömlek çıkar bacı.
Hayırdır abi? Bu saatte nereye gideceksin?
Cehenneme. Gelecek misin?
Aman. Senin keyfin yokken seninle cennete bile gelinmez.
Gelinmez.
Hı?
Bacı bin kere dedim ki benim olduğum saatlerde bu eve tanıdığın hiç kimse gelmeyecek.
Daha kapıyı açmadan kimin geldiğini nereden biliyorsun da bana kızıyorsun? Belki senin misafirin geldi.
Ben ev babası mıyım? Misafirim olsun. Benim misafirim olmaz. Olsa da zili çalmaz.
Geldim, geldim.
Gel bakalım. Hoppa. Dua et de şu Abdülhey amcan iyileşsin. Senin duan kabul olur. He? Sizin ne işiniz var burada?
Efendim, hayırlı bir iş için geldik.
Benim evime. Hayırlı iş.
Evet efendim, gayet hayırlı bir iş.
Tuncay, sinirlerim zaten tepemde. Şimdi sana boşaltmayayım. Gidin Ömer babaya, sana kimi isteyecekse o istesin.
Ayıp değil mi söylediğiniz? Daha Asu Hanım öleli 2 gün olmuş. Ben başkasını aklımdan geçirir miyim?
O zaman sizin derdiniz ne lan?
Abi, ben bir acı kahve yapayım mı, iyi gelir.
Benimki şekerli olsun Endam Hanım. Ağzımız tatlansın, tatlı konuşalım.
Azdır.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum.
Malum bir tek şey var. İkinizin de zır deli olduğu. Kahveymiş. Zıkkım için. Burası kahvehane mi lan?
Vallahi kızı almadan gitmeyiz.
Ya ne kızı? Bu evde gelinli kızın ne işi var?
Teessüf ederim abi. Niye? Yani beni istemeye gelmiş olamazlar mı?
Kim?
Öpeyim efendim.
Otur Hüsnü Bey. Daha istemeden el öpülmez. Memati'cim, ben senin büyüğünüm. Gençler birbirlerini görmüş, sevmiş. Biz büyüklere de bunu hayırlısıyla nihayetlendirmek yakışır.
Ulan benim bacım dediğimden başka sulanacak birini bulamadın mı sen ha? Allah'ın delisi!
Çiçek, çikolata.
Defolun gidin lan!
Abi, abi ne olur yapma ne olur.
Bir dur bacı, bir dur! Ulan bir daha sizi burada görürsem ikinizi birden gebertirim. Senin de standardına tüküreyim. Bir daha evime deli al, bak ben seni ne yapıyorum.
Büyük geçmiş olsun Tuncay Bey. İlk taarruzu başarıyla tamamladık.
Sen buna başarı mı diyorsun Hüsnü?
Şükür hiçbir yerimiz kırılmadı. Şükür hiçbir yerimiz kurşun görmedi. Bu ne demek?
Ne demek?
Resmen Memati Bey'in de bu işe gönlü var. Ne de olsa kız babası. Onun da işi zor.
Ağlama lan.